Evet, bugün sekiz bitte tek hesaplaşmada V S atıyorum. Bakalım yenebilecek miyim? Oo, oo. Ben şöyle tutuyorum. Pat pat pat. Valla seninle uğraşamam. Benim bunu vuramıyorum. Hayır, vermem asla. Benim. Ben kırdım, ben alacağım. Maç zor gibi gözüküyor. Çünkü sekiz bit çok yavaş. Ben arkadan şöyle kaya kaya. dört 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 dört. Beni gördü. Beni görmemiştir inşallah. Diyorum. Da bu beni kesecek. Ananı avradı. <laughs> Kaç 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 kaç. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Oh. Çok iyi. Allah senin belanı versin dört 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 dört. Seni buradan bombalayacağım. Allah belanı versin. Geberecektim adam yüzünden. Uh. Yırttım bir şekilde. Lan yeter artık, bırakın beni. on iki can, on iki yüklü Edgar var. Daha bana bulaşıyorlar. Oğlum bana niye sataşıyorsun? Selo. Bak Selo, Selo sen çok kaşınıyorsun. Da... Yeter lan. Orada bana oradan yani dört savaşçıyız. Sen geliyorsun bana kaşınıyorsun. Hiç kimseyi vuramadım şu an. Şu an bizim birisini kesmemiz lazım. Seni keseceğim. Sen bana çok sataştın. Bence orada Edgar'a saldırmak. Gerizekalı bir. Gerizekalısın. Sen gerizekalısın. Hadi son bir tur daha oynayacağım. Birinci olana kadar oynayacağım lan. Hadi birinci olana kadar oynuyorum. Uf. Birinci olana kadar sekiz bit oynamak. Ee, zor ama deneyeceğim. Ama yani ne yapabilirim ki? on iki canlı. Vur vur. Vur vur, bana oynuyorsun. Bana vuramazsın ama.
Oğlum sen bana nasıl vuruyorsun? Abi bu bana nasıl vuruyor? Allah belanı versin. E sen oradan saldır. Aynen, çok iyi takımsınız. Bu benim. Hani defol git artık. Aa, kafayı yiyeceğim abi. Allah bin belanızı versin.
Sen tableti niye aldın oğlum? Hareketlere bak. Ne diyorsun oğlum?
Video çek.
Video çekiyor. Niye bağırıyorsun? Bağırma. Ve hemen telefonu tableti bırak.
Tam son turum kaldı. <sighs> Babam bir şey diyecektim, ondan sesim gitti. Ananı avradını, ne oluyor lan? Ben çok sinirlendim şu an. Oğlum defol git artık, yeter lan. Defolun gidin. E şimdi Berry çıktı. Allah'ın belaları. Benim bunları saldırmam lazım. Alana kadar akşam olur. Hey ne güzel yardım ediyorsun be biraderim. Sana da ayıp oluyor da yani bir güzel yardım ettin bana. Lan defol git. Oğlum şeyimi niye kırıyorsun? Eşek herif. Adamsın lan Bas. Şimdi bana saldırma ama. Heh, teşekkürler. Lan Crow sen de şurada duruyorsun yani. Görmüyor musun? <laughs> Ya abi defolun. Kafayı yiyeceğim. Allah bin belanızı versin şerefsiz herifler. Ne yapabilirim ki? Kostümümü değiştireyim. Hemen noob sanarlar. Böyle bir şey yapacağım. Ana. Aa. Hadi. Hadi bakayım. Kostümümü değiştireceğim. Yoksa ben şimdi kafayı yerim, tableti kırarım. Tabletten oynuyorum ben, doğruca söyleyeyim. Telefondan oynamıyorum. Telefon beni rahatsız ediyor. Ben noob oyuncuymuş gibi davranacağım ama sekiz bir şey. <laughs> Pa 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 pa. Sen beni nasıl alacaksın ki daha? Bilerek bunu aldım.
Oğlum şimdi saldırıyorsunuz yani. Eşek herif, ben anlamıyorum mu onu? Bir daha yer miyim yani? Bak ben antivirüs sekiz bit var, bana bulaşma. Pot. Neyse uğraşmayacağım. Oğlum Javi. Allah belanı versin lan. Şuraya atayım da ben. Javi. Bu Javi beni şeyini alacak. Allah'ın belası. Oğlum defol git. Gerçekten bana mı oynayacaksın burada? Tamam. Allah senin bin belanı versin. Urus. Küfür edeceğim ya. Abi birinci olmak ne kadar zor sekiz bitle. Kafayı yiyeceğim. Nasıl birinci olayım ben? Her yerim, her yerim şerefsizlerle dolu. Böyle giderse merak etmeyin. Ben bunu akşam ikinci videosunu çekerim arkadaşımla. Bu sefer çift hesaplaşmaya geçeriz. Bu son maç olsun. Kaybedersem arkadaşım olacak yanında. Öyle yapacağız. Lorenzo'nun abisi yazacakmış. Abisi yazmış. Bak bende bu var. Yürü git. Bak nasıl biliyorum ama bana musallat olacaklarını. Ezberlemiş. Onunu! Allah'ın şerefsizliği. <laughs> Ya kafayı yiyeceğim artık. Allah belanızı versin. Yeter artık. Prime modumu açacağım. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım, Prime modumu açtım. Prime modumu açtım. He, şimdi hiç kimse karşımda koyamaz. Aldım antivirüs. Şimdi Fang Guardian geldi. <sighs> Gebereceğim. Oğlum. Oğlum. Bu ne yapıyorsun sen? Yani şu an yaptığına bir anlam veriyor musun? Ben şunu bir alayım. Allah'ın şerefsizi. Şerefsiz. Ben, sana, ben seni rahat bırakmayacağım oğlum. Ben seni rahat bırakmayacağım.
Neyse. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Adam ol. Öyle yersin fake'i. Bak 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 bak. Allah senin bin belanı versin Keko. Allah'ım Allah'ım Allah sizin bin belanızı versin. Yemin ederim ağlayacağım. Yemin ederim ağlayacağım. Bu ne? Bokumu çıkardınız. Allah Kur'an çarpsın bokumu çıkardınız. Yeter artık. <laughs> Ben teori olarak oyun modunu değiştireceğim. Ama Lucas Allah rızası. Ölünü öpeyim bırak beni. Heh, şükürler olsun. Hala oradan vuruyor şeref. Şunu da alayım. Hı? Heh ya azıcık güzel oynayayım. Am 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 am. Oğlum defol git işine ya. Yeter artık. Şuraya gireceğim. Full bu saatte öldüm. Yeter artık. Hadi alacağım bu maçı. Ananı avradını şerefsiz. Burayı tutturdu. Oo! Ona bulaşmayacağım. Ben geçtim mekanıma. Geleni ağlatırım. Allah bin belanızı versin. Oruç. Kaan Allah sana sabır versin. Yeni kuralı koyuyorum. Hesap iki, ikinci olmaya çalışacağım. Yeni kuralım bu. Yoksa yani ben ölsem birinci olamam. Süre bitecek, kafayı yedim yani. Allah Kur'an çarpsın kafayı yiyeceğim. Şimdi birazdan gideceğim, ödevimi yapacağım akşam onuna kadar. Sonra da geleceğim burada çatır çatır içime bir güzel sövüp dökeceğim. Sonra da o, sonra ikinci videoyu çekeceğim. Alkış atıyorum artık yani. Alkış yani kafamı sıçayım. Gel. Vurmayacağım. <laughs> Ya abi yeter artık, yeter artık, ağzına sıçayım ya bu oyunun. Küfür ettim bak. Küfür ettim. Tamam o zaman yine kural koyuyorum. Görev yapana kadar oynayacağım. Bir tane görevin bitmesini bekleyeceğim. Yoksa böyle olmaz. Ben akşam arkadaşımla yaparım bu kuralı. Arkadaşıma söyleyeceğim. Hadi birinci olayım bu sefer. Allah rızası için birinci olayım da adamlara bak amına. Direkt tarıyorum bak. Allah'ın belası, yürü git. Ben bu iki yükü alırsam yaşarım. Adamlar rahat vermiyor ki. Lan defol git. Şerefsiz. Sen nasıl geleceğimi biliyorum. Hala mı gitmedi lan oradan? Bunu almam lazımdı yani. Hı. Zor durumda olursam ışınlanırım. Ananı avradını, bu beni alır. Lan Meeple. Uf, kim bu işi? Uh, görev bitti, Allah'ım şükürler olsun. Bugünlük bu kadar. Ben bugün yoksa kafayı yiyeceğim. Akşam bir video daha çekeceğim. Görüşürüz.